Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 18 Şubat Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Yönetimi altında 700 milyar dolardan fazla varlık bulunan Bernstein, Bitcoin'in boğa piyasasında yeni bir döneme geçiş aşamasında olduğunu iddia etti. Şirketin analistlerinin bu iddiası ise ABD'deki Bitcoin rezervi çalışmalarına dayanıyor. Bilindiği üzere ABD, Bitcoin rezervi oluşturmak için çalışıyor. Çalışmalar henüz değerlendirme aşamasında ancak Bernstein'e göre ABD söz konusu rezervi altın rezervlerinden bir kısmını satarak oluşturabilir. Analistler bunun gerçekleşmesi halinde Bitcoin'in hızlı bir şekilde yeniden fiyatlanabileceğini öne sürüyorlar. Kripto para piyasasında çok sayıda yatırımcının zarar etmesine neden olan Libra ve Melania tokenlar arasındaki bağlantı açığa çıktı. Blok zinciri analiz şirketi Bubble Maps, Melania ve Libra adlı tokenları piyasaya çıkaran ekibin aynı ekip olduğunu iddia etti. Hatta bu ekibin başka birçok token'ı bu şekilde piyasaya sürüp manipülasyon yaptıkları da yazıldı. Arka plandaki kişinin ise Hayden Davis olduğuna yönelik güçlü iddialar var. Pi Network yatırımcıları Pi Coin'in borsalarda listelenmesine gün sayarken Binance'ten sürpriz bir hamle geldi. Borsa, Pi Binance'te yer almalı mı başlıklı bir topluluk oylaması başlattı. Oylama 28 Şubat'ta sona erecek. Oylamadan evet sonucu çıksa bile Pi Coin'in Binance'te yer alması kesin değil. Son kararı yine borsa yönetimi verecek. Kripto para fonları 5 hafta sonra ilk kez kayıp yaşadı. CoinShares'ın haftalık raporuna göre fonlardan geçen hafta 415 milyon dolar çıktı. En büyük kayıp 430 milyon dolarla Bitcoin'de yaşanırken Ethereum fonları ise 7 milyon dolar eksi verdi. Solana, XRP ve Sui fonlarına ise sırasıyla 9, 8,5 ve 6 milyon dolarlık mütevazi girişler kaydedildi. Böylece net çıkış 415 milyon dolar oldu. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.